Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün acilen video yetiştirmem lazım. Ananas Baba'nın restoranı. Restoran Tycoon 2 çekiyoruz bugün. Kankamla beraber. Ne yapıyorsun Eren?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de ne yapayım.
Arkadaşlar soru cevap videosunda bir garip oldu. Benim ismimi söyle. Benim yaşımı söylenmedi ama bu video sonunda cevabını söyledim. Gökay söyler ya da ben söylerim. Neyse başlayalım artık.
Eren'in yaşıyla benim yaşım aynı arkadaşlar.
13, 13 yani 13. Ben de 13. Sesime bakmayın siz. Sesim doğal bir şey.
Baklava.
Öylesine. Oo. Abi. Abi ben benim minnacık bir çocuğum.
Dın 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 dın.
Bana baklava verir misin?
<coughs> Bu arada arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin Eren?
17-18 ya da.
Ya 17 like gelsin ya da 18.
Abi baklava verir misin bana? Baklava.
Ben sana başka bir şey veririm.
<laughs> Verir misin? Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda özel maske aldım. Gökay maske bedava bu arada.
Nasıl lan?
Avatarıma girersen görürsün.
Beleş mi?
Bedava. Sıfır ruh.
Beleş.
Beleş diyorum ya zaten.
Beleş.
Beleş. Aa sadece sana koş. Sadece sana koş. Ananı satayım.
Al hemen al al.
Allah hak. Lan alma. Şerefsiz. Alma. Şerefsiz alma.
Vallahi yangın olmadı ki ama.
Aldım bile. <laughs> Çok hainim.
Tı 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 tı
Garson her şey sana emanet. Ben kankama gidip geliyorum.
tı tı tı. Hızlıca. Şu.
Baklavam geldi mi baklavam?
Ben başlayacağım şimdi baklavana, ben lokum yapıyorum.
Abi baklavam nerede? Baklavam nerede benim?
<laughs>
Abi bana lokum ve baklava please. Lokum.
Afiyet olsun.
No no no. Oh no. Oh no. Oh no.
Şu an lokumun üzerinde duruyorum, biliyorsun değil mi? Bu çok tatlı.
Dur yiyeyim.
Çok.
Beklesene ben yiyeceğim. Aa money. Money money money. Oha 32 lira. Ay 22'ymiş.
Ben aldım.
Ben lira. Abi çekil ben de yiyeceğim. Nom nom nom. Om nom. Om nom.
Bu kızın gözünde niye bir tane şey var?
Göz kırpıyor çünkü.
Kime kırpıyorsun lan?
Eren enişteyi.
Hadi lan buradan.
Abi aa güzel kızlar. Tırı tırı.
Kanka bu kızın küçüğü geldi lan, bak bak çocuğa bak. Aynısı.
<laughs> Ay, aynı çakma.
Vay anasını satayım.
Yoksa bunlar karı koca mı?
Aynı çocukları var. Yoksa ikiz mi var bunlar?
What the?
What the heck?
<laughs> Şu an
Abi bana baklava versene.
Eren yeter.
Baklava versene.
Bu oyun tamamen Türk. Türk seçerseniz Türk ama.
Ana. Dur. Bakkal amca, bakkal amca.
Ya.
Unun var mı?
Aha. Ajan mısın lan sen? Hayırdır?
Evet ajanım, sana ne?
<laughs> Ya.
Kanka, hani Mahmut Hoca müziğini biliyor musun?
Ne?
Bakkal amca, bakkal amca.
Biliyorum biliyorum.
Hadi söyle. Ben gidiyorum.
Söylemene gerek yok.
Tamam. Bakkal amca, baklava var mı?
Yeter oğlum.
Abi ben kaçayım.
Tamam hadi.
Bu şimdi salak şey garson paraları almamıştır. Ben kaçayım en iyisi.
Evet arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum. Burada bir tane restoran açıyorsunuz. Ve burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Yemek yapıyorsunuz. Mesela bakın ben ne yapacağım burada. Ha, köfte. Gidiyorsunuz. Böyle hızlıca dokun.
Ulan.
Ne? O aşağı kaydır. Size ne talimatı verirse aynısını yap.
Money money money. Aa 20 lira.
Oha.
Aa 20 lira o 20 20 20. Ağla. Aldım.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle köfteyi alalım ama öbür siparişi yapalım.
Ya al. Versene şerefsiz. Çalma benim yemeklerimi ya.
Köfteyi de yaptık. Tavuk kebabı yapıyoruz arkadaşlar.
Aa karı koca özel. Ağla garson. Alamadım.
Evet. Devam. Yangın çıkartıyorduk lan. <laughs>
Bakkal amca, bakkal amca.
Evet. Şunu verelim. Lan alsana lan.
Kanka. Kanka.
Ne?
Köfte var mı köfte?
Var. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Ver köfte. Arkadaşlar garson
Devam ediyoruz arkadaşlar.
benim her şeyimi çalıyor. Çalmasana.
Çalmasana.
Verme. Bak Mahmut Hoca'yı çağırırım.
Oh para.
Sonra dalaş.
Lan para eksik verdi şerefsiz.
<laughs>
Paramı verin.
Vermeyeceğim.
Ha 8 seviyeyim lan.
Oha ne ara oldu.
Ebenin
<laughs> Anladım.
İki kişi için masa lütfen. Teşekkür ederim. <laughs>
Oğlum sizi yok ilk önce kızlar.
Ne istemiştiniz?
Sonra erkek.
Bir için bir tavuk kebap lütfen. Umarım köfte lezzetlidir.
Konmuştu, pencereme konmuştu.
Lezzetli olmadığını biliyorsan neden istiyorsun gerizekalı?
<laughs> Arkadaşlar bu videoya 18 like gelirse diğerki videoya bir de yorumlara bol bol gelsin diye yazarsanız belki çekelim.
Şey arkadaşlar ya adını unuttum. Hani bir tane Wolf oyunu var arkadaşlar. Şey oluyorsunuz.
Ana abone ol
He, A Wolf Order.
İnşallah çekeriz. Ağlar uzaktan yazdan.
Yürü git lan buradan. Kadı. Bekle sağ yazayım.
Ulan siz de bir içmediniz hanımefendi, beyefendi.
Ne istiyordun lan sen köfte? Sen ne istiyorsun lan? Ha bundan mı?
Arkadaşlar hadi saat geç oluyor artık. Saat 6 kapatacağım burayı birazdan.
Aba açıldı.
Ya da kapatmasam money kazanayım.
Abi abi.
Lan bulaşık ağlar bulaşıkta ben toparladım. Ne kaç lira verdi 20. Tuz size. Fakirsiniz oğlum. Niye bana 20 30 lira vermiyorsunuz?
Sen 30 liraya layıksın. <laughs>
Lan yemeklerin fiyatlarına bakacağım ben. Kaç kaç lira veriyorlar. Ben de diyorum bunlar niye şey az veriyorlar.
Eren.
Efendim.
Baklava.
Baklava. <laughs> Arkadaşlar hep baklava deyip. Bak bir tane yasaklanmış reklam var. Avustralya'da biri baklava yiyor, çıkırt diye yiyor baklava yiyor. <laughs>
Ağzını eliyorsun. Damağını yapıştırıyorsun.
Ağla ben ağla. Aynen o.
<laughs>
<laughs> Baklava.
Bu arada 8 dakika olmuş video.
Arkadaşlar kaça kadar çekelim?
10 dakika ya.
Tamam garson.
Arkadaşlar bu arada 1000 izlenme olmuşuz.
Çok teşekkür ederiz. Kutlama yapabiliriz bugün.
Tıp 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 tıp.
Evet.
Bu arada ben bugün çevrimiçi olamayabilirim.
Arkadaşlar bugün video çekmeyebiliriz. Çünkü Gökay'ın sorunu.
<laughs> Bugün akşam video çekebilirim ancak.
Ne çekeceğiz?
Çekemeyebilirim onu da.
Ona da karar vermedik.
Onu da çekemeyebilirim ha.
Ne olur ne olmaz. Akşama bağlı.
Ya bugün video çektim. Ben günde 2 video atmaya çalışıyorum da.
Bize için atıyor çocuk. Ben de karşılığını verin.
Arkadaşlar bu arada 50 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum. Webcam'le video çekeceğim. O bizden de webcam olduğu için.
Aa, o kim lan? Lan binadan biri geçti az önce. Gökay sen.
Selamünaleyküm. Bana birazcık domat versene.
Ben de domates aga.
<laughs> Ben sana demiyorum ki. Lan bana birazcık kebap ver.
Aa.
Vicdansız.
Kebap var. Vermeyeceğim lan.
<laughs> Tamam. Aa, kebap istiyor. Niye herkes kebap istiyor ya? Aa, baklava istedi adam.
<laughs> Baklava.
Baklava.
<laughs>
Şu yemekleri de yapalım, videoyu bitiririm arkadaşlar.
Çok komik değil mi?
Zaten 10 dakika oldu bile. Baklava.
Kanka. 12 dakikada bitirelim.
12 dakika.
Ulan geç kalktık ya. Şey yapıyoruz. Neydi lan?
<sighs>
Ana onu yapıyorsun şey.
Hala esniyorum arkadaşlar. <laughs>
Aynen ben de biz istiyoruz sabah erken ne kalktık video. Sizin için. Bak bunu unutmayın.
Normalde ben sabah 12'de falan kalkan insanım. 9'da kalktım ya.
Ben ama. <laughs> Ben ama.
Dün gece 3'te yattım ben ya.
Salak ya.
O yüzden uyanamadım da şimdi iyiyim. Hala beynim şey gibi, çorba gibi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum yapma ya. Aa hanımlar. Hanımlar size özel koltuğumuzu alalım.
Yesene lan. Bir şey diyeceğim. Türkiye'de şöyle bir adap mı var? Birisi yemeyince birisi de yemiyor.
Evet.
Adabınıza tükür.
<laughs> Adabınızı seveyim ben sizi.
Ay bu kase niye tahtadan? Ben demirden olmasını istiyorum ha. Hem demirde koronavirüs üremez, üreyemez.
Oğlum 600 olmasına az kaldı. Ağla. Ağla XP kazanacağım senden.
Tırrrr. Sağa sola sana kaydıracağım.
Aa beyefendiler için özel koltuğumuz var.
Eren. Baba baba şu baklavayı da vereyim. Baklavayı.
Baklava. <laughs>
Vereyim, videoyu bitireyim. Videoyu bitiriyorum kanka, gel.
Tamam geliyorum. Dur dur şu siparişi vereyim.
Gel.
Ya kimler istemiş ya tamam. Verdim geliyorum.
Oğlum karakterim çok seksi.
<laughs> Oğlum videoda kullanmak kesin.
Ha gel. Bekle bir dakika, videoyu durduruyorum.
O kadar da seksi değil ama. Kanka dur bekle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar dans edemiyor. Bir like Eren için dans.
Eren için like istiyor Eren. Dans etsene oğlum. Heh, tık dur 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 dur.
Ha oldu oldu.
Evet arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız bu videoya 18 like.
Like atın, abone olun.
Bu arada 46 abone olmuşuz. O abone olana da çok teşekkür ederim.
Abone olmayı bıçak yediririm.
Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Bay bay.